Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sultan Anıl. Bugün Minecraft oynuyoruz. İlk bölümümüz. Oğlum o çektiğim bölüm gitmiş lan.
İlk bölümde bir tane item buldum. He?
O çektiğim bölüm gitmiş.
Nasıl la?
Ne bileyim oğlum, Herobrine yok etmiş.
<laughs> Allah Allah.
Ya bak şunun arkasına doğmuştuk. Şurada altta bu bir şeyler buldu. Buraya spawn point çektik. Çok bir şey yapmadık, chest bu kadar. Gel dalak şunlara ya.
Vay vay vay.
Hem de açım, tamam mı? Ölürsem bedavaya karnım doyar.
Ben de bir tane domuz eti.
Oha, o ne lan öyle kafama attı.
Ne?
Şurada iskeleton var ya.
Allah.
Cadı var lan. Cadı var, gel gel. Lan gel, cadı var, cadı.
Öldü. Allah.
Lan gelsene, cadıyı öldürek.
Lan ok aldım.
Lan gel gel, cadıyı öldürek.
<laughs> Yok lan cadıyı öldüremeyiz.
Lan gel gel, ölmeyiz. O Sabri atamaz bize.
Sabret. <laughs> Evet evet.
Gel lan gel, ben gidiyorum. Bak lan bana.
Oha ay.
Anasını bakıyor. Sen bir yerden, ben bir yerden. Abi saldır lan. O atıyor ha.
Ama gelmedi. Oo aldınız.
O redstone falan geldi lan.
Reston gelmedi ya.
Redstone geldi mal.
Kızıltaş geldi. Bir de kışık tozu geldi.
Tamam işte redstone değil mi? Kör. Aa zombi domuz adam. Yok lan, köylü domuz adam. Yok. Köylü adam.
Köylü domuz adam. <laughs> Evet evet.
Ay ay. Köylü ananın küçük. Küçük geldi lan.
Dur dalıyorum. Yok lan.
Çiftli çiftli vur. Hani şu mouse'larda var ya, çiftli vurma.
Ha.
Onunla vuruyorum şu an. Hem ona basıyorum hem normal basıyorum.
Kafasına
Üçlü üçlü vuruyorum yani. Küçükler geliyor lan.
Ana. Lan Allah Allah Allah.
Aa, bunlar daha çok can azaltıyor ha.
Ulan ulan çaklar nasıl dayı vuruyorlar.
Küçükler bir de ya. Aa gel Creeper'ı öldürek beleşe kum alırız. Creeper'ı şey yap, trolle.
Burada.
Gel lan.
Troller lan bunlar.
Patlat patlat durdu. Ananı patlayacaktı. Lan. Barut çıktı. TNT yaparız.
TNT. Oha.
Go <laughs> Doğru mu lan?
<laughs>
Bir de minikte bak, küçükte.
Biliyorum.
Ona lan öyle ben.
Heh, öldü lan.
Eşyası düşmedi lan.
<laughs> Düşerse de iyi olmaz zaten.
Abi zaten 1.7.2'de oldu sadece oluyor değil mi bu?
Evet. Yok 1.5-2'de oluyor.
Abi biraz saçmalamışlar yani. Her yerde cadı çıkıyor bir de. Bu da saçma.
Baba.
1.7.2'de geldi bu.
Herhalde yok lan. Aa bu oğlum bunlar burada ne kurmuşlar lan böyle
Abi biz niye spawn point oraya çektik ya?
parti yapıyorlar burada.
Abi he?
<laughs> Chestler nerede? Chest nerede?
Şurada.
Hani?
Şu karşı yerde.
Tamam. Zombiler.
Abi biz bence yukarı doğru ev yapalım bak. Tavana eve aşağı yapınca uyuyamıyoruz diyor. Yakında canavarlar var diyor.
Abi gel öldürek şunları ya.
Oh götür. Hemen gel.
Ben gidiyorum. 3 kalbim var ama olsun.
Benim de üç kalbim var.
Açım ha, canım gitmiyor. Bak şu an açım, canım gitmiyor. Hani oluyor ya aç olunca. Aha öldüm, vallahi öldüm.
<laughs> Ben öldürdüm lan.
Abi kılıcımı ver bana.
Oğlum tahtadan bir tane kılıcın var.
Abi olsun, kılıç kılıçtır. Aha şurası. Oo, buradan her yer gözüküyor lan. Buga girdi benim şey.
Dikkat et.
Iron mayron her yer gözüküyor buradan. Şurada lav yeri var hatta şurada. Şurada bir yerde. Map yüklenmemiş.
Hadi lan lan.
Oğlum buga girdi benim map yüklenmemiş tam. Örümcek, börümcek, ender her şeyi gördüm valla.
Örümceklerden nefret ediyorum lan.
Aynen ya, o zıplıyor örümcek adam gibi.
Adı şimdi oğlum örümcek.
Aa, sen mi vurdun lan?
<laughs> Pardon.
Abi var ya, ben bir şey öğrendim ha.
Heh.
Bak yüksekten atlıyorsun ya. Bir ters tuşa bassana kılıcınla.
Gel lan şu creeper'lar patlatayım.
Bak bir bak bak. Kılıcınla bir ters tuşa bassana.
<laughs>
Değil lan.
Salaklar.
Bir tanesi patladı, diğerleri de patladı. Lan bir şey söylüyor. Mesela bak kılıcına ters tuşa bassana bir.
Niye?
Bak bir bas.
He bastım.
Bak mesela yüksek bir yerden atlarken kılıcın üstüne şöyle düş. Yere doğru bir şey olmuyor.
Öldürdüm lan.
Bak benim dediğim gibi denesene, hiçbir şey olmuyor. Ben Hunger Games'te yapıyordum onu hep.
Şirket ya lan. <laughs> Hiç yoktan iyidir.
Mesela yere doğru bak, kılıcına bak. Bir yere baksana. Yere doğru şöyle ters tuş yap. Yere doğru atlarken. Öyle yap, bir canın azalmıyor. Yüksek, istediğin kadar yüksekten atla. Git dene istiyorsan.
Sen ne? <laughs> Ben niye deniyorum?
Al abi bak.
Oh, yukarı çıkma.
Bu ne lan böyle party show. Yeah.
<laughs>
Arka fona müzik koyayım mı videoda?
Koy.
Abi benim kılıç kırıldı. Öleceğim. Kumla dalıyorum. Yeah.
Ama creeper patlamadan öldü lan.
Sen orada geri zekalı gibi bekle.
Habire çürük et yemekten bıktım lan.
Şşt, bana bak bana. Buradan hava çok güzel valla.
<laughs> Bir vursam öleceksin.
Aa! Öldüm lan.
<laughs>
<laughs> Atladım yanlışlıkla. Abi evimizi kaybetmez işte oradan ya. Eline bal. Ay ben bir tane kendime şey yapacağım ya. Ben elime bir tane
Bak yanacak cayır cayır.
kılıç yapacağım.
Can.
Annemin sesi geliyor mu lan arkadan?
Ha?
Annemin sesi geliyor mu arkadan?
İnek yok ki. Skeleton var.
Annemin sesi diyorum. Arkadan geliyor mu diyorum yani.
<laughs> Ben de inek anladım.
Oha, bir sürü kum var. Kumdan mı yapsak lan evimizi?
Bilmem.
Abi gel şuraya bir ev. Oha. Kömür var, yay var. Ok var. Iron var. Dur, oku kullanmam lazım.
Niye?
İşte. Şu okçuya atacağım bak. Tek okla vuracağım onu bak. Yeah, vurdum.
Senin ailin yoksa ayıp olur. Değil mi?
Şunun okunu alayım. Sağ olasın.
Lan. Ver lan.
Sağ olasın. Beleşe taş kılıç.
<laughs> Ver lan kılıcımı.
Gel lan buraya al. Zaten can azalmış kılıcın. Abi evi kaybetme, hani spawn point var.
Ben kazanırsam ama seni iyi öldürür.
Ne?
<laughs>
Kaç lan. Yapma bak. Skinim kız da değil bak. Bana. Lan oğlum ya. O kadar eşyam vardı.
Benden aldın o kadar eşya.
Aa! Abi biz ne yapıyoruz?
Aynen.
Kemikle dalarım sana bak. Görüyor musun bunu?
<laughs>
<laughs> Bunu var ya. Müsait bir yerine. Oo, çok sağ ol. Vurup. Şu an F5'e basıp da oynuyorum. Tıt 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 tıt. Lan. Oo, sen gerizekalı gibi oradasın. Bir de geri geleceksin.
Çok sert.
Abi hadi lan şey kazak. Ben odun kazmaya gidiyorum.
Oh be. Ha?
Niye? Zemin çok sertmiş ya.
Oğlum yeni ada bulak ya.
Ya kayışı.
Bu ne?
Abi burada baya bir spawn var.
Çok. Ha.
Ben odun kazıyorum abi, odun kes.
Ha. Ondan hep kırıldı tabi. Esnek olsun.
Bu arada odun kazıyorum dedim.
<laughs>
Bunu videoda anlayanlar olur %100.
Bir sulanır biraz.
Oğlum sen anlayan şaşarım lan.
Ben söyleyeyim mi?
Niye oğlum? Anlıyorsun ya sen işte konuştuğumu.
Ama
Abi ağacın tepesinde domuz var. Dur şunu düşüreceğim. Düş lan oradan. Düş lan. Gel buraya pislik. Seni baltayla öldüreceğim. Ha, öldürdüm. Abi odun kes.
ben ne yap? Aa şey. Ama domuz domuz saldır hücum et.
Oğlum benimki ağacın üstündeydi lan, bak orada da var.
Düşen kalkamıyor ya.
Aa, muhahaha. Dur lan neyse. Lan yürü git, ne canım gitmiyor be.
Denedin mi sen?
Denedim be.
Mal bak. Olmuyor lan bir şey.
Oğlum ben Hunger Games'e deniyordum, olmuyor ama kılıcım yok işte benim şu an. Bu domuz.
Oğlum bari bir videoda bitirek lan.
Ne?
Yapmayak hemen hepsini. Şimdi ben madene gitsem her türlü şey bulacağım.
Ne diyor? Abi bu halinde mi gideceksin zırhsız mırsız? Deri zırh olsa yine iyi.
<laughs> İnek olsa iyi lan.
Ne? Abi botun olması bile iyi.
İnek olsa iyi. He?
Ona şükür.
Peki susar mısın ya?
Aha domuz.
Valla ben şunu yapayım. Kendimize şöyle güzel bir ev yapacağım. Yukarı doğru çıkılan.
Vallahi ben domuz avlıyorum.
Abi sen git et kes ya. Yani et kes diyorum bak. Hayvan kes.
Oğlum sen nece konuşuyorsun lan?
Ne bileyim ya. Gül çiçeğim var. Sana doğum gününde hediye edeceğim, unutma.
Hadi lan nerede? Benim doğum günüm yok ki.
Sen doğmadın mı oğlum? İnsan değil misin sen?
Hayır hayır. Ben vampirim.
Aramızda bir hayvan var.
Hayvan mı?
Hayvan da doğuyor aslında.
<laughs>
Dur evimizi nereye yapalım? Abi evimizi çöle yapmayacağım. Çölde gördük neler olduğunu. Çölün... Şimdi neyse boş ver.
Çölün ortasında ne var?
Aha buldum. Vallahi hiç canavarların gelemeyeceği bir yeri buldum. Çok güzel bir yer olacak. Hatta beleşe suyumuz var. Böyle ayrı kabı falan yapmamıza gerek yok.
Ulan ben chestleri kaybettim.
Öl.
Ölmü?
He.
Sen öl lan. Yiğitcan bu odada olsa terk eder lan, domuz dolu.
Server 5 kişi lan, bir de giriyormuş. Videoyu yarıda bırakırım valla.
<laughs> He?
Şimdi biz tam video çekiyoruz. O da diyormuş dur Anıl'ın serverına gireyim mi açık mı? Tam video çekiyoruz, bakıyoruz PJX oyuna girdi.
Bir de gülüyormuş lan, sus. <laughs>
Sen siz bana söylemeden nasıl yaparsınız? En adi şerefsiz. <laughs> Fe.
Küfür etme.
Niye oğlum? Şerefsiz küfür mü?
Arkadaşlar bir de söyleyelim.
Şerefsiz küfür mü?
Küfür tabi.
O zaman salak da bir küfür.
Ne yani ne yani?
O zaman salak da bir küfür.
Tatlı söz mü?
Salak da küfür o zaman.
38 tane çiğ etimiz oldu.
Abi karne günü bile dershane özel ders var ya. Bu nasıl bir adalettir ya?
<laughs> Almayacaktın oğlum sen özel ders.
Dur aynısından yapalım sonra
Seni gördüm lan.
düzeni bozmayalım diyecektim de ben bozdum.
Hadi lan, ne yapıyorsun oraya?
Abi güzel oluyor işte.
Tek kat yaparız buraya. Sonra şey olunca buraya genişletir. Ay ikinci kata çıkarım. Çünkü bütün odunları harcamamamız lazım. Daha Somali kadar fakiriz.
<laughs> Somali mi?
Somaliler bizden zengin.
İşte <laughs> 44 tane çiğ domuz pirzolası var lan.
Oh, bir de fırın olsa var ha şeyde onu o şey fırın yapsana.
Tamam. Yemek işleri benden sorulur.
Bir de orada tabi çünkü gerçekten vallahi bilmiyorum ben yemekleri. Oradaki eşyaları alıp gelsene buraya ya. Şuraya chest'i koyarız, buraya spawn point yap.
Ses.
Ha?
Senin chest'indeki eşyalar.
Chest'in içindeki eşyalar falan al gel, chest'i mest'i. Crafting'i.
İyi alıyorum.
Abi evimiz bir de yarım kalırsa.
Aa, o zaman. <laughs> Allah kerim.
Bir de şimdi bu senle bir yarışma yapacağız. Sen alta aşağı geçeceğim, ben buradan odunu keseceğim, sen onu kapmaya çalışacaksın.
Hadi lan oradan.
Çünkü ben biraz fazla dizmişim.
Sen neredesin ki?
O evin oradayım oğlum, yaptığım ev var ya.
Ben seni göremiyorum.
Abi denize doğru gel bak, o şey var ya.
Elazığ
O kule var ya.
Aa, şeker kamışı. Bal kabağı tatlısı.
Abi o kule var ya.
Yenerim ayağına.
Ya gördüm ya.
Lan.
Yenilip gidiyorlar böyle.
Şşş.
Şeker kamışlarını alacağım.
O kule var ya, kule.
Hı.
Onun tam mesela chest'te denize doğru git. Yani nasıl diyeyim, chest'in önüne gel. Dümdüz git. Ama o şeylere doğru. O Enderman vardı ya bir sürü.
Evet.
Oraya değil, diğer tarafa. Zıt karşısına.
Tamam ya.
Abi çok açık adres verdim ya, anlaman lazım.
Bir de kapalı adresler var.
Kapalı adres. Oradan 2 metre yürü, sağa dön, tamamdır.
<laughs> O kafa bu daha iyi açıklayıcı oldu.
Tabii oğlum. <laughs> 2 adım yürü.
Ama doğru sen hala bulamıyorum.
Bak 2 adım yürü. Sırtını ağaca daya, 10 metre daha yürü, hazineye ulaşacaksın.
Hadi lan oradan.
Abi biz biraz evi biraz büyük yaptık.
Var.
Odun da kesmedik abi, biz az kestik.
<laughs> Oh be, en sonunda.
Buldun mu?
Hayır. Chest'in bir yerini bulmaya çalışıyorum.
Bak geri zekalı, bak bana denize diğer sağ taraf arkana bak.
Ben şu chest'leri bulabilsem.
Geri zekalı. O kulenin oraya git. Kulenin oraya git, orada diğer tarafta.
Ha tamam, dur chest'leri de alayım.
Abi iki tane odunumuz gitti ya, neyse.
Evet, çok kalabalık ya.
Alırsın.
Şu tarafı mı? Ah, diğer tarafı mı?
Ha? Gördün mü beni?
Kesiyorum ya. Sana TP'lenirim.
Abi sen chest'tekileri al.
Aldım. Odun keseceğim.
Ha, odun kes, evet çok iyi olur benim için. Bitti çünkü odunumuz. Ha, evin bir katını çektim.
Kesin o da 10 santimlik yerdir ha.
Yok oğlum, güzel oldu ev.
Öf, ne atacağım ne atacağım. Ya örümcek gözle at gitsin.
Baban evi güzel yaptı ama odunumuz eksik işte odun. Ama ilk gün böyle geçiririz ya.
Denizin üstüne mi yaptın evi?
Abi ne güzel işte, canavar manavar derdi yok.
İyi bakalım.
İyi bakalım. Şey yalnız kapı derdimiz var. Aa! Abi yalnız evin önü suyla su var ya, evin önü arkası full su böyle.
<laughs> Neyle neyle gireceğiz?
Şöyle yapayım. Bak burası böyle olsun. Şimdilik şurayı şöyle yapıp şöyle yapacağım.
Allah Allah.
Kesebildiğin kadar odun kes. Ya da yatak gel yatak diyeceğim de yatak da yok.
Sırf envanter dolu.
Abi gel şimdi akşam öleceksin öleceksin ha.
Ben senin bir dakika ya.
Sen neredesin? Bak ben o kule var ya, oraya gel tamam mı?
Senin adın neydi? Sam.
Samna 6. Abi TP'lenme, o kulenin oraya gel.
Öyle birisi yok zaten.
Samna 6 gerizekalı, yanlış yazmışsın demek ki. Ha?
Heh tamam gördüm.
Gel. Bak şurası ev. Güzel oldu oğlum ev. Abi yalnız buradan oraya yolumuz yok ha.
Ha?
Buradan oraya yolumuz yok, anca böyle yüzüyoruz. Kumun var mı?
Dolu.
Şuraya bir kumdan şöyle bir uzun bir ince yer yapsana. Onunla değil lan. Diğer kumla yap.
Maalesef.
Yok lan, yok yok yok. O çünkü yaparsan alta düşer.
Abimsin, yapma.
<laughs> Böyle o.
Creeper geliyor oraya, çabuk döşe.
Ben direkt çıkayım ya.
Böyle. Odun var mı? Dur buraya spawn point'ini çek ha. Point.
Ya koy bütün eşyaları ya.
Abi mürekkep ne yapıyor lan? Şey mi öldürdün? Abi şunu al ya. Şunu da al.
Lan.
Şuraya crafting'i koy. Şu odunu da çevirek.
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Odunu çevirdim. Bak. Odunun şu kadarını koydum.
Bir dakika o.
Gerisiyle de ev yapacağız. Evi devam ettireceğiz. Abi yalnız evin renkleri çok değişik olacak. Yatağımız yok abi. Sonra şeyimiz yok. Bizde kömür var mı?
Bizde kömür 17 tane var, bir dakika dur.
Şey yapsana ya, torch.
Amtoş değil de şey lazım ya.
Kapı yap lan. Kapımız yok.
Yemek lazım, yemek yemek ondan.
Bende 3 tane var. Abi oraya koyma. Ha, fırına atmışsın, pardon. Abi ben Hunger Games oynuyordum. Adam Iron çeleği, ay işte zırhı şeye koymuş, fırına koymuş.
56 tane şey var lan ben.
Baktım yanıyor, açayım dedim, Iron zırh geldi.
Oğlum ben nasıl çıkacağım şimdi oraya?
Oradan da karşıya atla. Oradan
Ha.
abi o kadar odunumuz yok ki.
Bende 56 tane var.
Cadı var abi bak ya. Abi o zombi adam geliyor lan. Gel lan buraya.
Yenemiyorlar adamı ya. Buna
Helalsin.
Helalsin ne?
Adamsın ya. <laughs>
Ulan çabuk.
Dengesiz de
Abi bir çıkamadın ha.
Vurdular vallahi.
Şuraya kaz abi.
Nereye?
Tamam tamam. Şuradan bekle dur. Bak.
Aa, büyücü var lan.
Ha he, gördüm onu. Bak sen buradan git, ben karşı taraftan şey başlayayım şuradan.
Ya ben direkt şuradan başlıyorum.
Abi aşağı düşersin, hızlı gitme. Odun var mı sende?
40 tane var.
Chest'te var mı?
Fakiriz oğlum biz ya.
Kumla mı yapsak lan?
Öz.
Abi ne yapıyorsun oraya? Gel şurayı yap. Şurayı. Gerizekalı gibi oradan başlıyor ya. Abi biraz biz bence var ya çok zenginiz diye evi biraz büyük yaptık.
<laughs> Aynen ha. Tabii.
Pirzola var ha şeyde, alıyorsan al. 10 tane. Pişmiş. Aha ben buldum bu kızıl taşı ne yapacağımızı.
Bir aşağı gitti.
Oha, kızıl taş da ışık veriyor lan. Yok lan, vermiyormuş.
Sen ne zaman?
Kendi kendime kafa buluyorum abi.
Doldur boşalt.
Öz.
Ve az iyi.
Aha.
Kızıltaşı ne yapıyorum? Ay.
Allah'ın ye aşkım.
Sonra şu bir tane ayrımımız var ha.
<laughs> O da gaz.
Abi bak ne yapak biliyor musun? Birimiz şeye gitsin, madene gitsin.
Ben.
Hadi lan drop.
Sen git abi, ben korkuyorum ya.
<laughs> Tabii karılar korkar.
Ben de odun keseyim. Sonra bu evi tamamlayak, kendimize birazcık çeki düzen verek.
Ben ilk başta kendime yemek alayım bari maden edecekse.
Abi şimdi değil. Ben canavar kesmeye gidiyorum.
Bir tane aldım.
Dur.
Ya of, ilk başta bana kazma lazım.
Abi şimdi mi gideceksin?
Evet.
Neyin kafasındasın sen ya?
Sen neyin kafasındasın?
Tamam, biraz sonra evimizi canavarlar basacak. Dadadan, dadadan, dadadadan, dadadan.
Arkadaş kafayı yemiş ya. Bir de düğme yap.
Bir şey soracağım. Benim konuştuğum babam falan duyuyor mu?
Evet. <laughs>
Bizim kaç dakika oldu lan? Bakmadım hiç. Senin kaç dakika olmuştur? Arkadaşlar sonra görüşmek üzere. Bir serinin, ay, bir bölümün daha sonuna geldik. İlk bölümümüz doğrusu. İkinci bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
İyi günler.